BusinessHT Live manşetten herkese günaydın. Ben Harika Ertunç. Her sabah olduğu gibi Para Piyasaları Müdürümüz Serdar Pazı ile birlikteyiz. Merhabalar Serdar'cığım.
Merhabalar, günaydın.
Günaydın. Tablomuzu alalım bakalım dünya cephesinden hangi başlıklar ön plana çıkıyor. Merkez bankaları iki bin yirmi birde faizleri ne yönde değiştirdi? Güzel bir tablomuz var efendim. Kademe kademe bakacağız. Merkez bankalarının kararları nasıl şekillendi? Özellikle pandemi döneminde başlayan bu genişleme döngüsü hangi kademede sıkılaşmaya çevrildi? Hangi kademede sabit bırakıldı? Tüm bunlara detaylı olarak bakacağız. Küresel piyasalarda üçlü belirsizlik günü dedik. Üçlü belirsizlik günleri, yani finans literatüründe triple witching olarak geçen gün biraz daha hareketli geçer, oynak geçer olarak bilinir zaten. Dolayısıyla bugün piyasaları biraz daha dikkatli izlemekte fayda var ama asıl önemli gelişmeler yine haftanın yoğunluğunda da olduğu gibi yurt içinde olacak. Bakalım yurt içinde gündemde neler var?
Evet, bakıldığında dolar kuru on altı seviyesini aşarak yeni bir rekorla güne başladı haftanın son işlem gününe. Gram altın dokuz yüz seviyesini aşarak benzer şekilde rekor tazeledi. Biz yayına girdiğimiz anda BIST yüz endeksi işlem görmeye başladı ve vadeli endeks kontratlarında gösterdiği gibi orada da yeni rekor seviyeyi takip ediyoruz.
Evet, hatırlatalım o zaman izleyenlerimize, sizlerden gelecek soru ve yorumları bekliyoruz efendim. Bize Twitter'dan, Facebook'tan, YouTube'dan soru ve yorumlarınızı gönderin lütfen. Uygun yerlerde Serdar'ı yönlendireceğim sizler için. Programımızı paylaşabilirsiniz aynı zamanda. Serdar, şimdi dün Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın kararını karşıladık.
Evet.
Kritik bir toplantıydı, yılın son toplantısıydı. Aynı zamanda yeni ekonomi programı çerçevesinde de bazı parametrelerin anlaşılması adına önemli bir toplantıydı gelecek metin ve karar. E, beklentilere paralel olarak yüz baz puanlık bir indirim karşıladık. Bu indirimin akabinde e, dolar T L'de rekor seviyeler gördük.
Evet.
on beş altmış beşlere kadar çıkan bir kur vardı.
Evet.
E, günlük değişimi de hatta yüzde beş seviyesindeydi ama bu sabah biz yayına girmeden hemen önce on altı seviyesini de aşan bir kurla güne başladık.
Evet.
E, istersen öncelikle bir faiz indirim kararını değerlendirelim ki bence faiz indirim döngüsü tamamlandı mı? Bu noktadan bakmak çok önemli olacak. Öyle bir mesaj vardı çünkü metinde.
Evet.
Buradan bakalım, ardından konuşacak asgari ücret, dolar T L'de yeni seviyeler gibi birçok konumuz var.
Şimdi Merkez Bankası'nın kararında tabii kararın kendisi kadar o verilen mesaj, yani o sınırlı alan tamamlandı. Tabii hani sınırlı alan e, neye göre hesaplandı? Yani nasıl on dokuzdan on dörde inmesine karar verildi ve işte kur sekiz seviyesinden on altı seviyesine, yani son üç ay içerisinde neredeyse dolar kuru ikiye katlamış oldu bu sabah yaşanan hareketle beraber.
Hı hı. Evet.
Yıla başladığımız seviyeler yedi kırklı seviyeler, yani bunlar e, bu yılın içerisinde görülen seviyeler. Hatta işte Eylül ayının başında o işte çekirdek enflasyona atıfta bulunduğu ve faiz indirimi için e, bir marj olduğunu dile getirdiği açıklaması öncesinde de sekiz yirmi sekizdeydi dolar kuru seviyesi.
Evet.
Yani bu yaklaşık üç ay önce bundan hemen hemen.
Ya Eylül başı aslında bir milat gibi olabilir bu anlamda.
Eylül başı, evet. Evet, alabilir, alınabilir.
Evet.
O günden bugüne dört toplantıda beş yüz baz puan indirim ve kendi belirledikleri o alanın hani sınırlı kalan kısmını da kullandıklarını dile getirdiler ve iki bin yirmi ikinin ilk çeyreğinde de işte para politikasında bu mevcut duruşun enflasyona yansımaları ile beraber yeniden şekillendirmek üzere bir takım hazırlıklar yapılacaktır gibi, hani tam anlamıyla ne yapılacak?
Hı hı.
Yani çünkü şu ana kadar yapılan faiz indirimi, buna mukabil yaşanan kurdaki hareket, bunun gecikmeli olarak enflasyona etkilerini işte görmeye başladık. Yani Aralık ayı enflasyon verisi için fiyatlar oluşmuş durumda bakıldığında. Çünkü genelde ayın ilk yarısı, ilk üç haftasında fiyatlar alınıyor, ölçümleniyor ve Aralık ayı bittikten sonra ocağın başında Aralık ayı enflasyonu budur deniyor.
Hı hı.
Dolayısıyla biz hani on altı seviyesine doğru değer kaybetmiş bir T L ile oluşan fiyat hareketlerini Ocak başında görüyor olacağız ve yani tabii çok geniş bir marj dahilinde olmakla beraber yani yüzde beşlerin üzerinde, hatta çift hanelere yakın bir enflasyon görebiliriz.
Evet.
Çünkü bakıldığında süt fiyatlarındaki artış, buğday fiyatlarında işte ekmek, simit gibi hani temel gıda maddelerindeki artış, enerji fiyatlarında, benzin fiyatlarında görülen artış, kur asgari ücretin yansımalarını da tabii artık bir sonraki aya muhtemelen o da yukarı, yani enflasyonu bir süre daha yukarıda.
Hı hı. Evet. Tabii kur ve asgari ücreti de konuşacağız. Evet.
Şimdi on dörde Merkez Bankası getirdi ve burada tutulacağını dile getirdi. Şimdi bu ayın sonunda enflasyon otuza belki yaklaşacak.
Hı hı.
İlk çeyrekte Gökhan Şen'in de bugün Habertürk'te yazısı vardı.
Evet.
otuz beşlere kırklara gelecek. Hatta, hatta dün işte Gedik Yatırım'dan aldığımız konumuz yani kırk beşlere doğru da gelebileceğinden bahsetti. Çünkü dediğimiz gibi yani e, bazı ekonomistler tabii hani son birkaç aylık hareketi e, nispeten göz ardı ederek hani enflasyon şuraya gelir buraya gelir diye, ama bakıldığında sırf bu ay bile yüzde on beş T L'nin bir negatif ayrışması var diğer gelişmekte olan ülke para birimlerinden. Hani bunun gecikmeli etkilerini muhtemelen fiyatlama mekanizması üzerinde iki bin yirmi ikinin ilk çeyreğinde, Şubat'ta, Mart'ta vesaire göreceğiz. O yüzden e, aradaki eksi reel faiz hesabı ile bakıldığında bir de metnin sonunda işte tersine dolarizasyon, ondan sonra işte enflasyonun düşüşü falan gibi bir takım hani temenniler var, hedefler var ama hani bunlara doğru nasıl gidileceğine ilişkin şu an için bir yol haritası yok. Gördüğümüz bu.
Evet, e, şimdi ekonomistler tarafında bu nasıl yankılandı? Gün boyunca biz tabii Bloomberg H T ekranlarında da e, karşıladık. Özellikle ekonomistleri davet ettik, konuk ettik, baktık ne, nasıl yankılandı.
Evet.
Örneğin Yarkın Cebeci, e, J P Morgan'dan ekonomik temellerle bağı kopmuş durumda artık verilen bu kararların şeklinde bir yorumu vardı.
Evet.
E, istersen biraz da bu piyasada nasıl yankılandı, ekonomistler, stratejistler bu cephede nasıl yankılandı? Senin o konuda yorumlarını alalım mı?
Tabii ki şimdi yani bu eksi reel faiz denklemi bakıldığında diğer gelişmekte olan ülke para birimleri nezdinde de takip edilen bir gelişme. Şimdi mesela Amerika'da bakıldığında enflasyon altılarda yedilerde ama tahvil faizleri işte en yükseği bir buçukta ikide, yani o da otuz yıl vade için söylüyorum.
Hı hı.
E şimdi arada bir eksi reel faiz var ama Amerika'nın para birimi dolar ve bu rezerv para birimi. Yani çeşitli değişik ülke merkez bankaları kendi rezervlerini bir kısmını dolar olarak tutmayı tercih ediyorlar.
Evet.
Yani aynı şey Euro bölgesi için de geçerli. İşte dün faiz arttıran İngiltere için de geçerli. Japon yeni için de geçerli. Yani o hard currency dediğimiz hani rezerv para olarak kabul edilen para birimlerinde eksi reel faiz tolere edilebilir. Şimdi şu an tabii olağanüstü bir durumdan geçiyoruz. Dünya etkisi altına pandemi, işte omikron yeni varyantlarla da çok da hız kesmiyor.
Hı hı.
Hayatımızda kalmaya devam ediyor. Bu noktada eksi reel faiz veren ülkeler var. Yani biz hani tek başımıza eksi reel faiz veriyor değiliz.
Evet.
İşte bu geri çekilme, yani faizde düşüş öncesinde Polonya ile hemen hemen aynıydık ama Polonya'da faizler bir, enflasyon yedi, onlar da eksi altı, biz de on beş, yirmi bir, onlar biz de eksi altıyız.
Hı hı.
Ama şimdi onlar faiz arttırarak yani diğer bizim haricimizde eksi reel faiz veren ülkeler, işte buna Polonya, Macaristan bakıldığında Şili, Brezilya, bir sürü örnek sayabiliriz.
Genişleme döngüsü devam ediyor gibi bir dünyanın genelinde diğer ülkelerde de zaten genişleme döngüsü var gibi bir ifade de vardı Merkez Bankası metninde ama herhalde orada şeyi gözden kaçırmamak gerekir.
Evet, evet.
Evet, ama hız keserek devam ediyor. Yani ayağımız hala gazda ama doksanla gitmiyoruz da artık elli ile gidiyoruz.
Tabii, tabii. Yani eksi reel faizde hani o analizi tamamlayacak olursam hani bizdeki şimdi makas giderek daha açılıp hani onlardan izole çift tane eksi reel faiz veren bir hani ülke durumuna. İşte bu global fon akımları ve içeride yatırımcının döviz tercihi açısından. Şimdi senin de bahsettiğin gibi mesela birkaç ay öncesine kadar Merkez Bankası'nın açıklama metninde işte Amerika'da varlık alımlarının azaltılması öyle kolay kolay başlayamaz gibi bir ifade vardı mesela.
Hı hı.
Şimdi dün de çünkü artık tabii Amerika başladı buna.
Tabii.
Bazı ülkelerde değişiklik göstermekle beraber genel olarak destekleyici politika sürmektedir. Ama şimdi mesela Fed'in bir sonraki toplantıda ben varlık alımlarını tamamlıyorum, enflasyonu çünkü kontrol altına alamıyorum şimdi deme riski var mı?
Hı hı.
Var.
Var, kesinlikle var.
Avrupa Merkez Bankası'nın yani bu sinyallere karşı çok fazla diretemeyerek ki İngiltere'nin aksiyon alması da onlar için bir önemli gösterge.
Evet.
O da biraz daha şahin bir duruma geçebilir mi? Geçebilir. Yani biz kontrol altına alamayacağımız şeyler üzerindeki iddialı varsayımlar da burada önemli belirtilmesi gereken bir şey.
Evet, şimdi tabii böyle bir ortamdayız. Aynı zamanda biz dün asgari ücreti de karşıladık.
Evet.
Uzunca bir zamandır takip ediyorduk. Devam eden bir maraton vardı. dört bin iki yüz elli T L olarak belirlendi asgari ücret. Ee, şimdi dolayısıyla gelen zamları konuşuyoruz. Dün örneğin benzine de zam gelmişti.
Evet.
Zamları konuşuyoruz. Bu sabah yine Erhan Aslanoğlu'nu izliyordum hocamızı dinlerken. Ee, aslında bu bir zam değil, bir e, telafi hareketi şeklinde yorumu vardı.
Evet.
Tabii zaten e, sosyal medyada vesaire de baktığımızda insanların işte e, ne kadar ekmek alınıyordu öncekiyle ve bununla ya da işte dolar bazında ne kadardı, ne kadara düştü gibi analizleri de söz konusu.
Evet.
E, temel mal ve gıdalara gelen, hizmetlere gelen e, zamlara baktığımızda bunu ne kadar zam olarak değerlendirmek gerekir, ne kadar refah artırıcı olacaktır? Arzu edersen gel böyle de gidelim.
Tabii. Şimdi tabii ki yapılan önemli değişikliklerden bir tanesi işte gelir vergisi ayarlamasıyla beraber işveren üzerindeki yani yüzde elli arttı bakıldığında asgari ücret, yani çalışanın cebine girecek olan para yüzde elli arttı. Kabaca rakamları yuvarlıyorum. iki bin sekiz yüz yirmi beşten dört bin iki yüz elliye geldi.
Evet.
Şimdi ama işverene bunun maliyeti, yani daha önce brüt ücretler dört bin iki yüzdü. Şimdi o da yüzde elli artsa altı bin üç yüzler civarı bir şey olması lazımdı.
Evet.
İşte gelir vergisini vesaire düşününce biraz dört yüz beş yüz liralık bir, ama tabii yani şunu da unutmamak lazım. Yani tamam hani olması gerekenden daha aşağıda işverenin yükü ama hani geçtiğimiz aya kadar dört bin iki yüz hani işverene çalışanın maliyeti iken işte şu an bakıldığında beş bin sekiz yüzler, yani bu tarafta da bir gene yüzde kırka yakın bir hani o tarafta da maliyet artışı var ve hani özellikle çok hizmet yoğun çalışan ve hani Türkiye'de çalışanların büyük ölçüde hizmet sektöründe, yani yarıdan fazlası hatta üçte ikisi nispetinde hizmet sektöründe yer alıyor.
Evet. Hı hı.
Yani bizde işlerin nispeten iyi gittiği, işte dışarıya yeni pazarlar dolayısıyla satışlarımızı arttırdığımız ihracat pazarında çalışan insan sayısı, sanayide çalışan insan sayısı çok az. Hani işte Türkiye ile Çin ya da Uzak Doğu'da işte o çift haneli büyümelerle çok uzun süre giden ülkelerden bizi ayrıştıran faktörlerden bir tanesi de bu. Yani biz zaten hizmet sektörü, yani biraz hani Türkiye'yi Amerika'ya benzeten analizlerin de temeli buna dayalı. Yani hizmete, tüketime dayalı daha ziyade bir ekonomik modelimiz var şu an itibariyle.
Hı hı.
O yüzden hani bu hizmet yoğun çalışan sektörde nasıl bir işveren politikası, bu maliyetin yüklenimi nasıl olacak? Yani bu tarafta da bir takım bakıldığı zaman konuşmalar ama yani Erhan hocamız da bahsettiği gibi tabii bu bir yani refah artışından ziyade telafi, ama tabii işte iktisadın bakıldığı zaman Nispeten hani olumsuz taraflarından bir tanesi de bu gelen zammın da ister istemez para arzındaki genişlemeci etki ve işte daha fazla talepkar hale gelmesiyle çalışanların eline geçen artan parayla fiyat artışına katkıda bulunacak olması.
Evet.
Ama
Yani zam mı beklemek gerekir devamında?
tabii ki, tabii ki bunun kaçınılmaz olarak, ama bakıldığında hani bu mevcut alım gücündeki kaybı hani kısmen tamamen olmasa da telafi edecek bir hareket olarak değerlendirilebilir.
Peki şimdi işveren tarafından baktığımızda tabii maliyetleri artacak işverenin.
Evet.
Aynı zamanda biz kapatmaların, kısıtlamaların etkisiyle pandemi gibi bir süreçten geçtik. Dolayısıyla burada insanlara ekstradan bir aynı zamanda işten çıkarmalar da yasaktı. Zaten bir maliyet var.
Evet.
E, dolar kuru sebebiyle bir maliyet var. Özellikle ithalatçı sektörlerde ya da ithal girdisi olan şirketlerde.
Evet.
Üzerine asgari ücrette böyle bir E, zam haberiyle birlikte tekrar bir maliyet geldi. E biz tüm bunları üst üste koyduğumuzda o zaman önümüzdeki aylarda istihdam piyasasında bir bozulma bekler miyiz? Yani işten çıkartmaların artması ne kadar olası?
Şimdi tabii ki ihracat sektörü genişliyor. İşte bakıldığında sanayi odalarıyla vesaire konuk aldığımız iş insanları yeterli, hatta kalifiye çalışan bulamadıklarından bahsediyorlar. İşte bu bir dönüşüm süreci, yani ithalata dayalı daha bir modelden ihracata dayalı, ama işte dediğimiz gibi yani oralardaki istihdamdaki olası kayıplarla bu ihracata yoğun oraya çalışan sektörlerin eleman talebi birbiriyle nasıl tam olarak örtüşür, hani nette bizi istihdamda nasıl bir tabloyla bırakır söylemek zor. Ama tabii ki bu kur volatilitesi devam ettiği sürece hani ithalat üzerinden çalışan sektörlerin, ithalat yoğun çalışan müesseselerin hani işleri çok kolay değil tabii ki.
Evet, ne yazık ki şimdi şöyle YouTube'dan bir bakıyorum izleyenlerimizin yorumlarına. Fahri Bey demiş ki Merkez Bankası bir dahaki faiz kararı yine indirim mi olur acaba? Faiz indirim döngüsünün tamamlandığına ilişkin e, metinde ifadeler vardı. Programın başında Serdar detaylı olarak yorumladı sizler için. Arzu ederseniz başa alıp izleyebilirsiniz. E, yurt içinden başka aktaracağımız başlıklar var mıydı Serdar? Çünkü çok yoğun bir gündemden geçiyoruz ve kur hareketi, asgari ücret dedik, Merkez Bankası'nı karşıladık.
Evet.
Dolayısıyla e, dün de merkezin brüt rezervlerinde bir gerileme de gördük.
Evet.
E, zira müdahalelerden bahsediyoruz.
Müdahalelere bağlı olarak evet.
E, ne kadar daha devam eder? Sence bu seviyelerden de bir müdahale gelir mi? Yani merkezin rezervlerinin daha da azaldığını görür müyüz? Bu konuda ne yorum yaparsın?
Tabii şimdi kur hani haftayı nasıl tamamlayacak? Bakıldığında işte Amerika'da da biraz hareketler yoğun.
Kestirmek de çok güç.
Yani özellikle Nasdaq'taki kar satışları. Yani haftanın kapanışına bağlı olarak ama muhtemelen tabii bir değerlendirmeye tabi tutulacaktır. Yani bugün müdahale olur demek hani olsa şimdiye kadar olurdu ya da bunun üstüne bir hareket daha olursa olabilir mi? Yani senaryolar çok tabii ki. O yüzden hani katma değeri olan bir yorum yapmak gerçekten güç. Ama dediğim gibi yani son yapılan dört müdahale ve bunda işte rezervin belirli ölçüde azaldığının da genel olarak takip edilmesi ve ya Merkez Bankası'nın faiz kararının hani dün olarak gelmesi ve asgari ücretin de dün olarak açıklanması, yani daha çok yeni, taze bunlar. O yüzden hani biraz daha bekle gör politikası izlemesi ihtimal dahilinde.
Evet.
Ee, istersen gidelim bir küresel merkez bankalarına bakalım.
Tabii.
Çünkü zaten biz bu haftanın açılışında bu haftanın merkez bankaları ağırlıklı bir hafta olacağını belirtmiştik.
Evet.
Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nı geride bıraktık. Fed'i geride bıraktık. Avrupa Merkez Bankası'nı geride bıraktık. Yine İngiltere, Japonya çok daha sınırlı kaldı. Ee, bugün aynı zamanda küresel piyasaların üçlü belirsizlik günü. Ama istersen biz gidelim önce Avrupa'da merkez bankalarının iki bin yirmi birdeki faiz politikalarındaki değişimleri bir analiz edelim.
Evet, genel olarak bakıldığında faizleri indiren neredeyse tek ülke olarak gözüküyoruz. Bizim haricimizde bir de yanılmıyorsam Danimarka'da çok sınırlı bir indirim olmuştu. Onun haricinde genel olarak gördüğümüz gibi yani turuncu renkler işte üç yüz baz puan ve üzeri yapanlar. Ondan sonra işte Belarus, Polonya yakın zamanda yaptığı faiz arttırımı. Yani genel olarak işte Çekya'yı saymak mümkün. Hani bize benzer gelişmekte olan ülkeler arasında özellikle genel olarak bu faiz arttırım döngüsü içerisinde Amerika'dan ve dünyanın genelinden gelen enflasyonu karşılamak adına sıkılaştırma, uygulama, politikaları bu şekilde değiştirme şeklinde yansıması var. Dolayısıyla hani biz hani önden yüklemeli faiz arttırımları yaptık. Özellikle Naci Ağbal'ın son on yediden on dokuza çıkardığı.
Evet.
Hani ondan sonra bakıldığında ilk birkaç hamlede yine hani yıl başına göre bakıldığında nispeten sabit gibi yani değerlendirilebilirdik. Ama tabii son birkaç toplantıda artık hani yıla başladığımız seviyenin de altına bir yere geldik. O yüzden hani eksi üç yüzde e, çok hani örneği olmayan bir noktadayız şu an.
Evet, bakalım o zaman küresel piyasalara fiyatlamalar ne yönde gelişiyor? Küresel piyasalarda üçlü belirsizlik günü dedik. Hisse ve endeks opsiyonlarıyla endeks vadelilerin aynı günde vadelerinin dolması triple witching üçlü belirsizlik olarak aktarılıyor. E, tabii biz bu zamanlarda genellikle volatil oynak hareketler görürüz. Biraz daha e, dikkat edilmesi gereken hareketler görürüz. Dün kapanışlardaysa özellikle Amerika'da teknoloji hisseleri öncülüğünde geri çekilmeler söz konusuydu. S and P, Dow Jones ve Nasdaq'ta negatif hareketler gördük. Bugün vadelilerde de açılışlar negatife işaret ediyor. Amerika'da haftalık işsizlik maaşı başvurularını takip ettik.
Evet.
Özellikle geçtiğimiz haftalarda son derece güçlü geliyordu. Birçok istihdam verisiyle birlikte haftalık işsizlik maaşı başvurularında da son derece güçlü bir seyir görüyorduk ama dün elli iki yılın dibinden bir yükseliş gerçekleştiğini gördük.
Evet.
Yine Avrupa'ya geçmeden önce merkez bankalarını hatırlamak gerekirse eğer Meksika Merkez Bankası'ndan sürpriz bir faiz artışı geldi. Bunu takip ettik.
Evet.
Neler eklersin?
Yani Meksika bakıldığında gelişmekte olan ülke para birimleri arasında o faiz arttırımıyla beraber iyi performans sergileyen, yani Aralık ayında yüzde üç civarı dolar karşısında değer kazanan ve e, yani Tayland bahtı birkaç ülke daha ekleyebilirim ama dolar karşısında yani Aralık ayı içerisinde değer kazanan para birimleri de var. Ha değer kaybedenler de var. Mesela işte Brezilya reali, Macar forinti ama onlardaki değer kayıpları hani yüzde birler mertebesinde. Şimdi bizim hani on altılar civarında bir kurla beraber T L'nin değer kaybı on beşler civarında.
Hı hı.
Yani bakıldığında yani Kasım ayında Ekim ayında ve Eylül ayındaki hani negatif çok ciddi ayrışmamızın üstüne e, maalesef bu ayda aynı performansı devam ettiriyoruz.
Evet.
Yani Meksika işte o beklenen faiz arttırımı, beklenmeyen faiz arttırımıyla beraber biraz öne geçmiş durumda. İşte bu Triple Witching öncesinde ciddi teknoloji hisselerindeki kar satışları, işte Elon Musk'ın e, devam eder mi satışlarına endişesi etkili oluyor. Ama işte Noel öncesinde nispeten likiditenin azaldığı ve artık hani bir miktarda karı cebe koyayım yaklaşımı da burada etkili oluyor.
Hı hı.
Bunların yansımalarını takip ediyoruz.
Peki bu seneye özel olarak bir Noel Baba rallisi görmeme ihtimalimiz var mı? Tabii dinamikler çok farklı diğer yıllara göre.
Artık hani herhalde Noel Babalık, Noel Babalık pek bir şey kalmadı.
Olsaydı olurdu. <laughs>
Çünkü bakın hani pandemi sürecinde gördüğü dibin iki katının da üstüne geldi S and P. Özellikle son haftalarda F E D kararları öncesinde oluşan volatilite iyi giriş fırsatları oluşturdu.
Hı hı.
Yani onları da nispeten savuşturdu tarihi zirvelerde. Yani şimdi tabii ki işte kırmızı rakamları burada veriyoruz ama işte S and P dört bin altı yüzlü seviyelerde, yani iki bin üç yüzdeydi hakikaten Mart iki bin yirmide.
Evet, evet.
Yani oraya kadar geri gelmişti. O yüzden hani zaten kayda değer bir hareket oldu. Bundan sonra bunun üstüne ancak olanı korumak ya da çok sınırlı kar satışlarıyla herhalde yıl tamamlanır.
Bu senenin, evet, bu senenin Noel Baba rallisi bir düzeltme hareketi gelmemesi belki de, değil mi?
<laughs> Olabilir, evet.
Avrupa borsasına buradan geçip bakalım. Euro Stoxx altı yüz endeksinde pozitif kapanış gerçekleştiğini gördük. İngiltere Merkez Bankası'nı takip ettik. İngiltere Merkez Bankası pandemiden bu yana ilk kez faiz artırımı gerçekleştirdi. Enflasyonla mücadele politikası kapsamında faizi yüzde sıfır nokta birden yüzde sıfır nokta yirmi beşe kadar yükseltti. Varlık alım programındaysa herhangi bir değişiklik yapmadı.
Evet, İngiltere'den gelen faiz arttırımı ve işte onların Avrupa ile ayrışması, yani Avrupa Merkez Bankası'ndan hani nispeten gene e, güvercin kalmaya devam eden, kendine alan yaratmaya çalışan esnek nispeten bir hamle gördük. Ama İngiltere'nin özellikle yani çok fazla bir talep enflasyonu olmadan hani arz enflasyonunu kontrol altına almak adına yaptığı faiz arttırımı sınırlı da olsa bir sinyal niteliğinde önemliydi.
Çok önemliydi değil mi? Takip ettik biz de. Şimdi Asya borsalarına buradan dönüp baktığımızda karışık bir seyir olduğunu görüyoruz. Japonya negatif ayrışıyor, Güney Kore'de pozitif bir seyir var. Hong Kong'da ise negatif bir seyir olduğunu görüyoruz. Bugün Asya tarafından önemli haber akışı olarak Japonya Merkez Bankası'nın faiz kararı takip edildi. Faizde elbette Japonya Merkez Bankası'ndan bunu beklemek çok zaten e, sağlıklı bir adım olmaz herhalde, bir değişiklik yapılmadı ama Merkez Bankası'nın teşviklerin süresini uzattığını gördük.
Evet.
Küçük ve orta ölçekli işletmelere karşı e, pandemi pandemi dahilinde verilen desteklerin normalde Mart ayına, ayında bitmesi gerekirken Eylül'e kadar uzatıldığını gördük.
Evet.
E, bu hamleyi nasıl değerlendirelim Japonya açısından?
Ama tabii içeride o kadar çok şey oldu ki dışarıdaki gelişmeler hani aslında kendi içinde bayağı hani üzerine program yapılacak tarzdaki gelişmeler bir, hepsi bir haftaya sığmaya çalıştı.
Çok, her biri çok önemli değil mi?
Yani dün bakıldığında Japonya Asya piyasaları arasında pozitif ciddi şekilde ayrışırken bugün kazanımını neredeyse tamamen geri verdiğini görüyoruz.
Evet.
Orada tabii yani Bakıldığında işte pandemi zaten resesyonla boğuşan bir ekonomiye maalesef iyi bir şey yapmadı. İşte Tokyo Olimpiyatlarıyla biraz ayağa kalkmayı düşünüyorlardı.
Hı hı.
Çok ciddi yatırımlar yaptılar kendi adlarına ama o da seyircisiz büyük ölçüde olunca oradan da bir geri dönüş olmadı.
Evet.
O yüzden hani Çin'deki işte potansiyel bakıldığı zaman default riski vesaire Japonya'yı da maalesef negatif etkiliyor.
Şimdi asıl önemli konularımızdan yine bir tanesi. Bu hafta bütün programlarımızı yirmi dakikaya sığdırmakta zorlandım <laughs> Serdar.
Evet, doğru.
Yani konular gerçekten çok majör konular. Şöyle bir emtia tarafına bakalım. Brent petrol yetmiş beş doların hemen altından işlem görüyor. W T I ham petrolde yetmiş doların üzerinden işlem gördüğünü söyleyebiliriz. Ons altına dönüp baktığımızda uzunca bir süredir bin yedi yüz dolarlar civarında seyrederken bir sürpriz gerçekleşti. bin sekiz yüz altıya kadar çıktı. Sonunda çıkabildi.
Evet.
Bitcoin'e baktığımızda elli bin doların altındaki seyrini devam ettirdiğini görüyoruz ama gram altına dönüp bakarsak dokuz yüz T L'yi aştı.
Evet.
Hatta bu dolar T L on altı seviyesini görmeden önceydi yanılmıyorsam. on altı seviyesini aştıktan sonra şu an kaçtan işlem görüyor? Çeyrek mesela bin dört yüz elli üç T L civarında, Cumhuriyet altını beş bin sekiz yüz on beş T L civarında diye biz internet sitemize girdik. Gram altını olanlar için iyi haber.
İşte iyi haber mi? Alım gücünü ancak koruyabilme yönünde bir haber mi?
Evet.
Hani o da tabii tartışılır. Altını bin sekiz yüzün üzerine atması, yani gramın hem dolar kurundan hem bu taraftan destek bulması adına önemli. Tabii bin sekiz yüzün üstünde olası kapanış. Gümüşün de hani potansiyel tabii daha henüz yüzde iki üç var yirmi üçü aşmasında ama oranın üzerine doğru bir hareket gerçekleşebilirse tabii bunun için de Euro dolar paritesinin hani bir on üçlerde kalması, dolar endeksinin doksan altı kırk önemli eşiğin altında kalmaya devam etmesi gibi bir takım ön koşullar var. Biraz daha değerli metaller, hani yılı belki Noel Baba rallisi hani hisseye değil de bu sefer değerli metaller tarafına uğrar diyerek toparlayabiliriz herhalde.
Peki, çok teşekkürler Serdar. Değerli yorumların ve katkıların için herkese güzel bir hafta sonu dileyelim.
Teşekkürler. Hoşça kalın.
Pazartesi görüşmek üzere.